Orlando'da geziyorum. Amerika. Aa, bu da ne? Aa. İşte bir Amerikalı sabah işine gidiyor. Deniz!
Onur sen misin?
<laughs> Benim.
Onur ne yapıyorsun burada ya?
No. <laughs> Geziyorum, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, ben de şimdi evden çıktım, işe gidiyorum ya.
<laughs> Öyle mi? İyi hadi hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Nerede çalışıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Mutlaka beklerim.
<laughs> Nereye geleyim?
Bilişim Vadisi'ndeyim ben.
Tamam hadi git.
Tamam <laughs> hadi sağ ol.
Hadi git işine, ben de geleceğim.
Sağ ol.
Hızlı hızlı git.